Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı ÖzBerk çiftinin yeni bir videosunu, yeni bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Güzel oyuncumuzun özel ve paylaş muhteşem paylaşımlarını ve yakışıklı oyuncumuzun en muhteşem görüntülerini bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Rengarenk görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.